Peygamber Efendimizin Yesrib'e İslam'ı öğretmek üzere gönderdiği Musab bin Ümeyr ile Abdullah İbni Ümmü Mektum burada on bir ay kaldılar. Bu süre içerisinde İslam'ı duymayan kimse, İslam'ın girmediği ev kalmamıştı. Artık Resulullah'ın hicret edebileceği bir yurt vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gelişmeyi amcası Abbas'la paylaşmayı uygun buldu. Mekke'de güvenebileceği çok az insan vardı. Abbas henüz Müslüman olmasa da Resulullah'ın arkasındaydı. Eşi Ümmül Fadl da öyle. Peygamberimiz bu aileye Yesrib'e gidip orada yaşamayı ümit ettiğini, bunun da hac zamanı gelecek heyete bağlı olduğunu söylemişti. Abbas çok sevdiği yeğenine bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapıyordu. O, Yesrib'e yaptığı ticari seferler dolayısıyla onlar tarafından çok iyi tanınıyordu. Yesrib'den ayrılan yetmiş üç erkek iki kadın Müslüman Mekke'ye doğru yola çıktılar. Niyetleri peygamberimizle buluşmaktı. Ancak bu niyetlerini gizli tutuyorlar, hac yolculuğuna çıkmış gibi davranıyorlardı. Kimisi kendi başına hareket ediyor, kimisi ise kafile halinde yol alıyordu.
Ey Bera, neden farklı bir yöne dönerek namaz kıldın?
Kabe'ye dönerek kılıyorum ben namazlarımı.
Ama Resulullah Kudüs'e yöneliyor, biliyorsun.
Biliyorum ama Allah'ın evi Mekke. Resulullah da orada. Kur'an da orada iniyor. Neden oraya değil de Kudüs'e yöneliyoruz?
Çünkü peygamberimizden böyle görüyoruz. Biliyorsun o da kıblesinin Kabe olmasını ister ama henüz bir emir gelmiş değil. İlahi bir emir gelene kadar da buna uymak zorundayız.
Haklısın. Zaten bana karşı olmanızdan dolayı ruhumu şüpheler kapladı. Mekke'ye ulaşınca bunu Resulullah'a soracağım.
İşte Kabe göründü.
Hamdolsun. Ömrümün son demlerinde bir kere daha Allah'ın evine gelmek nasip oldu.
Elhamdülillah. Bu sefer sevincin iki katı olmalı. Resulullah'la tanışacaksın.
Bu büyük şeref için ne kadar şükretsem azdır. Nerede acaba?
Ben sorup geleyim.
Peki. Öğrenebildin mi?
Evet.
Bir şey sezmediler değil mi?
Hayır. Muhammed bin Abdullah'ı nerede bulabilirim diye sordum. Yesrib'den geldiğimizi öğrenince Abbas'ı tanırsınız. Kabe'nin yanında Abbas'ın yanında oturan kişi dediler.
Dikkatli olmalıyız. Amacımız öğrenilirse peygamberimizin başı derde girer. Hadi gidelim yanlarına.
Bera bin Azib'le Kâb bin Malik, Kabe'nin yanında oturmakta olan Peygamberimizle tanıştılar. Bera'nın samimiyetle sorduğu sorusunu, "Bir kıblen var, ona yönelmeliydin" diye yanıtladı Peygamberimiz. Aslında kendi arzusu da Kabe'yi kıble edinmekti. Ama henüz böyle bir emir gelmemişti. Asıl konuşmak istedikleri konu, nerede nasıl buluşacaklarıydı. O gece, gecenin üçte ikisi geçince Mekke'ye üç kilometre uzaklıktaki Akabe'de buluşmayı kararlaştırdılar. Peygamberimizle tanışmış olmanın verdiği sevinçle yanından ayrılan bu iki güzel insan, kafiledeki Müslümanları tek tek haberdar ederek buluşmayı ayarladılar. O gece Müslüman Yesripliler kafilelerindeki diğer insanlarla beraber uyudular. Sonra belirlenen vakitte gizlice yataklarından kalkıp Akabe mevkiinde buluştular. Peygamberimiz de yanında amcası Abbas'la toplantıya katıldı.
İşte Abbas. Yanındaki de peygamberimiz olmalı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ey Allah'ın Resulü.
Ey Allah'ın Resulü! Söz verdiğimiz gibi buradayız. yetmiş beş kişiyiz. Sana bağlılığımızı arz etmeye geldik. Bizim yurdumuzun senin yurdun olduğunu söylemeye ve seni rahat edebileceğin bir yere götürmeye geldik.
Ey Evs ve Hazreç topluluğu! Ben Abbas bin Abdülmuttalib'im. Peygamberiniz benim kardeşimin oğludur. Benim için insanların en sevgilisidir. Eğer siz ona inanıyor, onun Allah'tan getirdiklerini tasdik ediyor ve kendisini beraberinizde götürmek istiyorsanız, sizden beni tatmin edecek sağlam bir söz almak isterim. Biliniz ki Muhammed bizdendir. O peygamber olduğunu söylediğinde biz onu kavmimizden koruduk. Onun kavmi içinde şerefli bir yeri vardır. Emniyettedir. Ancak o sizinle gelmeye ve aranıza katılmaya karar verdi. Şimdi size karşı tüm Araplar birleşecek ve düşmanlık edecektir. Buna göğüs gerecek bir kuvvete sahipseniz bunu aranızda görüşüp konuşarak kararlaştırın. Sonradan anlaşmazlığa düşmeyin. Siz ona verdiğiniz sözü yerine getirebilecek, onu muhaliflerinden koruyabilecek misiniz? Bunu yapabilirseniz ne âlâ. Yok eğer Mekke'den çıkar çıkmaz kendisini yardımsız bırakacaksanız hiç bu işe kalkışmayın. Onu bırakın, kavminin arasında güvenle yaşasın.
Senin sözlerini işittik.
Ya Resulallah, sen de konuş. Kendin ve Rabbin adına bizden neler istediğini söyle.
Ya Resulallah, müsaade eder misin konuşayım? Ben Esad bin Zürare. Geçen yıl seninle bu mevkide sözleşmiştik. Aradan bir yıl geçti. Gönderdiğin elçilerle İslam'ı anlatmadığımız kimse, Yesrib'de İslam'ın girmediği ev kalmadı. Her davetin bir yolu vardır. Ya kolay olur ya zor. Bugün senin bizi davet ettiğin şey çok zordur. Sen bizi inandığımız dini bırakmaya davet ettin ki bu iş çok zor olduğu halde biz bu teklifi kabul ettik.
Sen bizi bu yolda insanlarla aramızda bulunan yakın uzak bağları kesmeye davet ettin. Bu da çok güç bir iş olduğu halde bu teklifini de kabul ettik. Şimdi seni korumak üzere söz veriyoruz ki bu da kolay bir şey değildir. Biz sana inandık, getirdiklerine iman ettik. Bunu dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ettik. Şimdi ellerimizi sana uzatmak suretiyle de biat etmek, sana söz vermek istiyoruz. Biz Rabbimize ve sana biat ediyoruz. Bundan sonra kanlarımız senin kanınla, ellerimiz de senin elinledir. Çoluk çocuğumuzu, eşlerimizi nasıl koruyorsak seni de öyle koruyacağız. Eğer bu sözümüzü bozarsak, sözünü tutmayan bedbaht insanlardan oluruz. Ya Resulallah, biz sözümüze sadığız. Allah da yardımcımızdır.
Doğru söylüyor.
Evet, doğru söylüyor.
Evet, doğru.
Haklı.
Bera bin Azib ayağa kalkarak Peygamberimizin elini tuttu ve şöyle dedi.
Seni hak üzerine gönderen Allah'a yemin ederim ki seni ailelerimizi koruduğumuz gibi koruyacağız. Biz savaşı iyi biliriz. Atalarımız iyi silahlara sahip büyük savaşçılardı. Savaştan korkmayız. Sen bizim yanımızda olduğun müddetçe güvende olursun.
Doğru söylüyor.
Evet, doğru söylüyor.
Evet, doğru.
Ey konuşurken bize söz dokunduran kişi! Kardeşinin oğlunun sana insanların en sevgilisi olduğunu söylüyorsun. Bu sözünle neyi kastettiğini ancak Allah bilir. Biz yakın ve uzak tüm akrabalarımızla ilişkiyi kesmeyi göze alarak şahitlik ediyoruz ki bu zat Allah'ın Resulüdür. Onu Allah göndermiştir. Onun getirdikleri de Allah katındandır. O sözler insan sözü değildir. Allah Resulü hakkında seni tatmin edecek bir teminat istediğini söyledin. Sana istediğin teminatı veriyoruz. Ya Resulallah, sen de kendin için arzu ettiğin ahdi bizden alabilirsin. Rabbin için ve kendin için ne dilersen bize söyle.
Peygamberimiz Allah'ın kelamıyla başladı sözlerine. Bir müddet Kur'an okuduktan sonra şöyle dedi. Yüce Rabbim için şartım, ona hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ibadet etmeniz, namaz kılmanız, zekat vermenizdir. Kendim için istediğime gelince, beni hanımlarınızı ve çocuklarınızı koruduğunuz gibi korumanızdır.
Kabul ediyoruz ya Resulallah.
Ya Resulallah, şimdi sana biat edeceğiz.
Bu konu bir daha açılmayacak. Biz verdiğimiz söze sadık kalacağız.
Başka ne dilersin bizden?
Peygamberimiz tekrarladı. Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma tanıklık ederek namazı kılacağınıza, mallarınızdan zekatı vereceğinize, neşeli ve neşesiz zamanlarınızda sözlerimi dinleyip emirlerime tamamen boyun eğeceğinize, darlıkta ve bollukta muhtaçlara yardım edeceğinize, Hiçbir kınayanın kınamasından korkmadan Allah yolunda Allah için hakkı söyleyeceğinize, insanları iyiliğe teşvik edip kötülüklerden sakındıracağınıza dair kesin söz vermelisiniz, dedi.
Uzat elini ya Resulallah. Seni hakla gönderene yemin olsun ki ailemizi koruduğumuz gibi seni koruyacağımıza dair söz veriyoruz. Yemin ederim ki biz savaş yiğitleriyiz.
Ya Resulallah, bizim yaşadığımız yerde Yahudilerle aramızda bir antlaşma vardı. Bu biatla o antlaşmayı kesip atmış oluyoruz. Allah seni muzaffer kıldıktan sonra kavmine Mekke'ye döner de bizi yalnız bırakırsan halimiz nice olur?
Peygamberimiz gülümseyerek, kanınız kanımdır, malınız malımdır. Ben sizdenim, siz de bendensiniz. Savaştığınızla savaşır, barıştığınızla barışırım diye cevap verdi.
Biat edeceklerin ilki benim. Ya Resulallah, uzat elini. Bu dediklerini yapmak hususunda sana söz veriyorum.
Şu mübarek ayda ve mübarek beldede söz verenlerin sözüne Allah şahittir. Bu sözünüzle mutlaka hayra ereceksiniz.
Ya Resulallah, bu sözümüze karşılık bize ne vaat ediyorsun?
Peygamberimiz, Allah'ın hoşnutluğu ve cenneti vaat ediyorum, dedi.
Razı olduk, kabul ettik.
Evet, evet, evet. Kabul ettik.
Ya Resulallah, Allah yolunda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmamak üzere sana biat ediyorum.
Allah'a söz veriyorum. Ya Resulallah, sana da bu yolda azimli ve devamlı sabit olmak üzere biat ediyorum.
Ben de Allah'ın ve Resulünün hiçbir emrine karşı gelmemek, hiçbir sözünü yalanlamamak üzere biat ediyorum.
Allah'a hamdolsun ki bizi Muhammed Aleyhisselam'la onun sevgisi ve yoldaşlığıyla şereflendirdi.
Allah'ın ve Resulünün davetini kabul ettik.
Dinledik ve boyun eğdik.
O gece Akabe'de bulunan ikisi kadın yetmiş beş kişi tek tek Resulullah'a söz verdi. Erkekler peygamberimizin ellerini tutarak biat ederken, kadınlar sadece sözle biat ettiler. İkinci Akabe biatı olarak tarihe geçen bu hadise, İslam tarihinde bir dönüm noktasıydı. Bu biat, hicretin habercisiydi. İkinci Akabe biatı gerçekleşmişti. Yesrib'den gelen yetmiş beş Müslüman, Peygamberimize bağlılık yemini etmiş, onu her türlü kötülükten koruyacaklarına söz vermişlerdi. Mekke'de artık yaşama ümidi kalmayan Müslümanlar için yeni bir yaşam alanı oluşmuştu. Resulullah bu gruptan on iki temsilci seçilmesini istedi. Hazreçliler dokuz, Evsliler üç temsilci çıkardılar.
Temsilciler temsil ettikleri toplulukla konuşup onlara yaptıkları biatin önemini anlatacaklardı. Peygamberimizin henüz Müslüman olmayan amcası Abbas, yeğeni için endişeleniyordu. Bu sebeple yeni Müslümanları son kez uyarma ihtiyacı duydu.
Ey Evs ve Hazreçliler! Bu zata hangi yolda biat ettiğinizi iyice anladınız mı? Ona canlarınız pahasına sahip çıkmaya söz verdiniz. Eğer onu bir felaket dolayısıyla mallarınız azaldığı, eşrafınız öldürüldüğü zaman düşmanın eline bırakacaksanız, bu işten şimdi vazgeçin. Çünkü bu sözden dönmek hem dünya hem ahiret rezilliğine sebep olur. Yok eğer her türlü felakete rağmen sözünüzün arkasında duracaksanız, bu dünyada da ahirette de hayırlıdır.
Mallarımız bu uğurda tükenip gitse de, kabilemizin büyükleri bu yolda öldürülse de biz onu koruyacağız. Bu şeref sözümüz.
Resulullah bunun karşılığında bize Allah'ın hoşnutluğuyla cenneti vaat etti. Buna razıyız.
Bu sözlerden sonra artık dağılmaları gerekiyordu. Gün aydınlanmadan herkes yerlerine dönmeliydi. Resulullah'tan ayrılmak istemeyen ve onun sıkıntı çekmesine dayanamayan bu samimi Müslümanlar şöyle bir teklifte bulundular.
Ya Resulallah, seni hak dinle gönderen Allah'a yemin ederiz ki istediğin takdirde yarın sabah Mekke'de sana eziyet eden insanların üzerine kılıçlarımızla yürüyebiliriz. Yeter ki emret.
Peygamberimiz, bize henüz bu şekilde davranmamız emrolunmadı. Siz yerlerinize dönünüz buyurdu. Medineli Müslümanlar çadırlarına dönerek sabahladılar. Fakat bu hadiseden Mekkeli müşriklerin haberi olmuştu. Yesrib'den gelen grup oldukça kalabalıktı. Bunların içinde Müslüman olanlar niyetlerini gizli tutmuşlardı. Gece vakti görüşme yapılıp dönüldüğü için de Müslüman olmayanlar biatten habersizlerdi. Ertesi gün söylentiler yayıldığında Kureyş ileri gelenleri Yesriblileri sıkıştırmaya başladılar.
Bize ulaşan haberlere göre siz adamımıza gelmiş, bizimle savaşmak pahasına onu koruyacağınıza yemin etmişsiniz. Vallahi en son isteyeceğimiz şey Arap kabileleri arasında sizinle savaşa girmektir.
Durumdan haberi olmayan Yesribliler böyle bir şey olmadığını söylediler. Müşrikler ikna olmamıştı. Yesrib'in liderliğine soyunan Abdullah bin Übey'in yanına gittiler ve ona da aynı şeyi söylediler.
Abdullah bir süre düşünüp taşındıktan sonra şöyle dedi.
Bu büyük bir iştir. Böyle bir şey olsaydı bana danışırlardı. Biliyorsun Yesrib'in lideri olup Evs ve Hazrec'i bir araya getirmeme az kaldı. Bana hürmet ederler. Beni çiğneyip böyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Abdullah bin Übey ile Mekke eşrafının arasından su sızmazdı. Onun sözüne inandılar. Ancak hala şüphe ettikleri şeyler vardı. Köşeye sıkıştırdıkları Sa'd bin Ubade'nin Müslüman olduğunu öğrendiklerinde onu devesine bağlayarak işkence etmeye başladılar.
Demek Muhammed'in dinindensin. Senin derdin ne be adam? Bizim topraklarımıza gelip azgınlarımıza nasıl destek olursun? Ha?
Ah! Ah! Dur! Rabbim Allah'tır dediğim için mi bana böyle yapıyorsunuz? Ah!
Ne oluyor orada? Ne yapıyorlar adama yine? Kollarından devesine bağlamışlar, saçını çekerek eziyet ediyorlar. Tanıdığı kimse yok mu onu bu durumdan kurtaracak acaba? Bana bak, seni bu durumdan kurtaracak kimse yok mu? Daha önceden tanıdığın bir Kureyşli falan.
Var. Zamanında Cübeyr bin Mut'im'i Yesrib'de kendisine haksızlık etmek isteyenlerden korumuştum.
Bu adamı bulalım, aranızda geçeni hatırlat ve himayesine sığın. Yoksa seni bırakmazlar. Ben gidip senin için onu bulayım. Hazreç'ten bir adamı Ebtah'ta dövüyorlar. Aranızdan biriyle olan hukukundan bahsederek sizi yardıma çağırıyor.
Kimmiş o?
Sa'd bin Ubade sizinle tanışıyormuş.
Doğru söylüyor. Biz tüccarken yardımımıza koşmuş, bizi himaye etmişti. Gidip ellerinden kurtaralım onu. Hadi yürüyün.
Cübeyr ve yanındakilerin müdahalesiyle Sa'd kurtuldu. Artık Mekke'deki Müslümanların bir planları olduğu ortaya çıkmıştı. Müşrikler Müslümanlar üzerindeki baskı ve tehditlerini artırdılar. Peygamberimiz inananlara Allah'ın izniyle hicret edebileceklerini söyledi ve şöyle dedi. Allah sizin hicret edeceğiniz yerin iki kara taşlık arasında hurmalıklarla dolu bir şehir, Yesrib olduğunu bana göstermiştir. Mekke'den çıkıp gitmek isteyen oraya gitsin ve oradaki Müslüman kardeşleriyle birleşsin. Yüce Allah onları size kardeş yaptı ve Medine'yi size emniyet ve huzur bulacağınız bir yurt kıldı. Bunun üzerine Mekke'deki Müslümanlar bölük bölük hicret etmeye başladılar. Bu zorlu bir yolculuktu.
Çocuklar hazır mı? Gün aydınlanmadan çıkmamız lazım.
Hazır, hazır. Biraz dinlensinler diye erkenden uyuttum. Ne yapacağız? Bilmediğimiz bir yerde nasıl yaşayacağız?
Burada yaşam alanı bırakmadılar ki bize. Kalsak ne olacak?
Haklısın, haklısın. Yapmadıkları eziyet kalmadı.
Hem peygamberimizin tavsiyesi bu. Orada bizi bekleyen mümin kardeşlerimiz var. Düşünsene, Müslüman olduğumuz için hiçbir engellemeyle karşılaşmayacağız. Rahatça namaz kılıp peygamberimizi rahatlıkla görebileceğiz.
Evet, o dediğine göre vardır bir hikmeti. Dediklerini düşününce rahatlıyorum. Ama yanımıza eşyalarımızı alamıyoruz. Çoluk çocuk bu yolculuğa nasıl dayanacaklar diye düşünmeden edemiyorum. Neyse, Allah kerimdir. Rızkımızı veren o, bizi koruyacak da o.
Ha şöyle. Bak, hepimiz orada toplanacağız. Sonra peygamberimiz de bize katılacak. Acılı günler artık bitiyor.
İnşallah. Hadi, hadi yardım et de şunları develere yükleyelim hadi.
Hadi bakalım. Bismillah.
Mekkeli Müslümanlar evlerini kapatıp hiç bilmedikleri bir diyarda yaşamak üzere yola çıkıyorlardı. Bunların çoğu sessiz, sakin, kimseye sezdirmeden göç ediyordu. Mekkeliler her sabah terk edilmiş bir ev daha buluyorlardı. Aralarından bazıları bu duruma üzülecek olsa bile diğerleri üzülecek bir şey olmadığını, bunu hak ettiklerini fısıldıyordu kulaklarına. Tabi her hicret sessiz değildi. Hazreti Ömer, arkadaşları Ayyaş bin Rebiya ve Hişam bin As'la birlikte hicret etmeye karar verdi. Mekke'nin on kilometre ilerisinde bir buluşma yeri tespit ettiler. Şehirden çıkmadan evvel Hazreti Ömer kılıcını kuşandı, yayını, oklarını ve mızrağını alıp Kabe'nin yanına gitti. Beytullah'ı tavaf ettikten sonra iki rekat namaz kıldı ve orada bulunanlara şöyle seslendi.
Dinleyin. Ömer bin Hattab bugün topraklarını terk edip Yesrib'e gidiyor. Çocuklarını yetim, eşlerini dul bırakmak isteyen varsa gelsin ve mani olsun.
Hangimiz Ömer'in karşısında durmaya cesaret edebilir ki?
Haddini bildirmek istiyorsan sen denesene.
Kimse Hazreti Ömer'e mani olmaya cesaret edemedi. Müslümanlara yaşam imkanı vermedikleri gibi onların hicretine de izin vermiyorlardı. Hicret ederken yakaladıklarını ya hapsediyorlar ya da çeşitli işkencelerle yolundan döndürüyorlardı. Hazreti Ömer'in birlikte hicret edeceği Ayyaş da Ebu Cehil'in üvey kardeşiydi. Onu geri çevirmek isteyen Ebu Cehil bir plan yaptı.
Arkamızdan birileri yaklaşıyor.
Demek davetimi kabul edenler oldu. Gelsinler bakalım.
Gelenler Ebu Cehil'le kardeşi Haris bin Hişam.
Ne istiyorlar?
Tabii ki seni. Gitmene engel olmak istiyorlar. Sakın onlara aldanma.
Kötü bir niyetimiz yok. Ayyaş'a bir haberimiz var.
Ne diyecekseniz söyleyin.
Ayyaş! Annenin hali perişan. Sen gittiğinden beri ağzına bir lokma koymuyor. Sen dönmedikçe de saçlarını taramamaya ve gölgelenmemeye yemin etti.
Ey Ayyaş, vallahi seni kandırmak istiyorlar. Bu onların bahanesi. Annen sıcaktan bunaldığında gölgelenir, bitlendiğinde de saçlarını taramak zorunda kalır. Sakın buna kanma.
Ayyaş söylenenlerden etkilenmişti. Annesinin kötü durumda olduğunu düşünüyor, ona yardım etmesi gerektiğine inanıyordu. Hazreti Ömer ona engel olmaya çalıştı.
Ayyaş, gitme.
Gitmezsem içim rahat etmeyecek.
Seni alıkoymak için yapıyorlar. Ama sen buna inanıyorsun. Bari şu devemi al. Onun üzerinden inme. Eğer seni şüphelendirecek bir davranışta bulunurlarsa onunla kaçarsın. Ben bunlara hiç güvenmiyorum.
Ayyaş, Ebu Cehil ve kardeşi Haris ile birlikte Mekke yolunu tuttu. Hazreti Ömer'in şüphelendiği gibi belli bir süre sonra Ayyaş'ı pusuya düşürerek bağladılar ve Mekke'ye getirdiler. Ebu Cehil bir yandan Ayyaş'ın sırtına sopa vururken bir yandan da şöyle bağırıyordu.
Ey Mekkeliler! Beni izleyin. Siz de akılsız ve cahil olanlarınıza bizim yaptığımız gibi yapın ki akılları başlarına gelsin.
İslam tarihinde bir dönüm noktası olan hicret böylece başlamış oldu. İnsanlar gizlice ya da çeşitli antlaşmalarla büyük fedakarlıklar yaparak memleketlerini terk ediyorlardı. Bu zahmet kısa bir süre içerisinde rahmete dönüşecek, İslam insanlar arasında hızla yayılacaktı.